Geçen yaz köyde bir gün gece saat bir buçuk iki sıralarında kuzenimle evden kaçtık. Köylerde herkes gece vakti etrafı gözler, diğer köylüler bizi görmesin diye ormanlık alana iki üç kilometre kadar yürüdük. Etrafta baykuş sesleri ve hafif esen rüzgarı uğultusu vardı. Yağmur yağmaya başladı ve kısa sürede sağanak haline dönüştü. Kuzenimle şimdi eve dönsek bile bu kadar şiddetli yağmurda dönmenin bedeli ağır olur diye düşündük. Bu yüzden bir ağacın altında beklemeye başladık. Bu sırada köydeki çocukları korkutmak için uydurma hikayelere konu olan daha önceden terk edilmiş evin yakınlarında olduğumuzu fark ettim. Ev hakkında söylenilen hikayeleri kuzenime anlatıp onu korkutuyordum ve bir yandan da evi izliyorduk. Garip bir şekilde evin içinde ışık huzmesi gördük. Ben asla doğaüstü olaylara inanan biri değilimdir. Kuzenime belki yağmura yakalanan devriye gezen ormancıdır dedim. Ama kuzenim bu uydurma hikayeleri daha önceden de duyduğu için fikrime katılmadı. Ben yağmurdan korunabileceğimiz iddiasıyla kuzenimi oraya güçlükle sürükledim. En kötü ormancıdan iki azar yerdik, olur biterdi. Mızmızlanarak kıyafetimin bir ucundan tutup peşimden geldi. Ev gerçekten harabeydi. İçeride olmamıza rağmen yağmurdan azıcık korunuyorduk. Çatı epey bir yıkıktı. Kuzenim çok korktuğu için tabii ben de korkuyorum. Ama ona belli etmiyorum. Hadi bulalım ormancıyı dedi. Ellerimizde eski gri metal el feneriyle bakınmaya başladık. Kısa süre sonra inleme gibi sesler işittik. Kuzenim neredeyse bayılacaktı. Acaba ormancı bu harabede düşüp bir yerini mi incitti diye düşündüm. Ses bodrumdan geliyordu. Oraya doğru ilerlerdik ve kapıyı yavaşça açtık. Çok korkuyorduk ve ama alçak kuzenim kaçtı. Orada tek başıma kalmıştım. Hem merakıma yenik düşüp hem de yardıma ihtiyacı olan biri olduğunu düşündüğümden içeri girdim. Orada hayatım boyunca görmediğim bir varlık gördüm. O anda bana doğru baktı. Buzdan olma gibi kaskatı kesilmiştim. Kedi gibi parlayan sarı gözleri beni kilitlemişti. Kıpırdayamıyordum. Sanki bakışları hareket etmemi engelliyordu. Nabzım o kadar artmış ki kulaklarımın içi güm.